Evet, zahmetsiz harç çıkarma tekniği, fazla uğraşmadan. Boruyla 5 dakika her tarafından delik delip içine kadar suyu yavaş yavaş böyle emiyor. En son kürekle dağıtıverince harç hazır. İki defa komple aktarmaya gerek yok yani. Cümleten de herkese selamünaleyküm. Birkaç gündür yoktuk. Köyde bir fabrika var, tahin fabrikası.
Çocukluğumdan beri orada belki 10-15 sene bir fiil çalışmışımdır. Adam eksikmiş. 2-3 gün orada çalıştım. Gece işiydi. O yüzden birkaç gündür video çekemedik. Yeniden videoya başladık. Nasip olursa artık kümesimizi sıvayacağız. Malzemeyi de getirttiriyorum. Üstünü, yan tarafa odunluğu, kalorifer sobamızı aldık. Nasip olursa artık buraları düzenleyeceğiz. Kümesimizin de üstünü kapatıp sıvayacağız. Herkese de iyi seyirler dileyelim. Kümesin üstünü çadırla örtüyorduk akşamları. Daha önce söylemiştim ama artık kış yanaştı. Önümüz kış. 1-2 hafta içinde ayazlar başlar. Kimi zaman geceleri bayağı eksiye düşecek neredeyse. O yüzden sıvasını yapacağız. Üstünü de kapattık mı? Allah izin verirse bu hafta. Buranın işi tamam. Belki bir kümes de buraya yapacağız. Ekstra bakalım. Malzeme bir gelsin, duruma göre bakacağız. Buranın yan tarafına da kalorifer sobamızı koyacağız. Kovalı bir tane soba aldım. 8.000 liraya. Bakalım inşallah iş görür yuvarlak sobalardan. Alttan ısıtma yaptık eve biliyorsunuz. Ondan bir tane aldım. Nasip olursa yarın getireceğim. Onu buraya kuracağız. Şurayı uzatacağım. Odun kömürlük yapacağım. Aynı zamanda da tavuklara bir hat çekeceğiz buradan. Kalorifer sobasından bir tane T atıp tavukların buraya ya petek koyacağım ya alttan ısıtma döşeyeceğim. Nasip olursa tavuklarımızı kışın üşütmeyeceğiz. Sıcak tutacağız. Bizim burası bayağı soğuk geçiyor. Köy evlerinde ahırda hayvanların olduğu yerde oluyor ama burada hayvan yok, bir şey yok. Açık alanda üşürler. Nasip olursa onlar için elimizden geleni yapacağız. Maşallah küçüklerimiz de artık kocaman oldular. Şunları hepsi civcivden büyüttük. Şunlar maşallah tavuk olasıya oldular artık.
Evet, yakında ayvayı yiyeceğiz. Az kalmış, olmaya başlamış. Bugün sıvayı sen yapacaksın.
Olur. Göster yaparım. Zaten görmüştüm zaten.
Görmeyle, öyle bir kere görmeyle yaparsan iyi.
Bir kere değil, birkaç kere izledim seni.
Ben çocukluğumdan beri görüyorum ama yeni başladım. <laughs>
Denerim.
Köy ağası gibi mi oturdum ya?
Bir şey. Evimin ağasısın zaten.
Vay yavrum vay.
Evet, bu serpme sıva. Normal sıvayı tutsun diye duvarı sulayıp bunu yapıyoruz önceden. Değilse tutması biraz daha zor olur. Çatlama ihtimali artar. Evet, hiç yapmadığım bir sıva stili yaptım. Sıvayı yapıp üstünden iz yapıyorum böyle doğal taş görüntüsü vererek. Bugün bitmeyecek. Bugün misafirlerimiz gelecek bayağı, iki aile. Zehra o yüzden evde hazırlık yapıyor. Yemek yapıyor. Şu bir yan tarafı da bitirdim. Nasip olursa buraya devam edeceğiz. Tamamlayacağız. Şimdilik hemen tavukların üstünü örtmem lazım burayı bitirip. Az bir şey kaldı.
Evet. Videoya başladım. İkinci gün, hatta üçüncü gün oldu. Maalesef bitiremedik. Bugün tekrardan başladım. Soba almaya gittim dün il merkezine. Kusura bakmayın bu ara dediğim gibi fabrikada çalıştım 2-3 gün. Bir şekilde ekmeğimizin peşindeyiz. Video çekemedik. Nasip olursa bugün burayı bitireceğiz. Evet, usta iş başında. Güzel.
Dalga geçme, tamam mı?
<laughs> Ha, olacak. Oo, sen bu işi çözen ya.
Muhtemelen. Ama düzlemem de lazım değil mi?
Düzleme en son. Yeterince arç vurduktan sonra.
Düşeceğini hissettiğim için düzüyorum korkudan.
He. <laughs> Helal. Sen yapacaksın bu işi. Hakikaten yapacaksın ya.
Bunun sapı dönüyor.
Ha, o biraz gevşek de. Vallahi ilk seferde durdurmak da mesele.
Duruyor da.
<laughs> Biraz çok alacağım. Şöyle. Biraz yayar gibi en sonda şu şekilde. Hafif yukarıya kaldıracağım. Şöyle.
Başarılı. Hayatımda ilk defa denedim ama.
İlk için güzel. Tam şu biterken şöyle bir çeker gibi hem dağılır gibi bir hareket yapıyor.
Biraz deneme yapsam alışırım.
Olacak olacak.
Tavuklarımız artık daha güvende.
Hem güvende hem de artık üstünde kapatacağız. Soğuk görmezler.
Evet, çatısında yaptık mıydı mükemmel olacak.
Daha sobada yakacağım ben onları.
<laughs> Hadi inşallah.
Sobayı yan tarafına kuracağız.
Sen daha önce yaptın mı bu işi?
Yo.
Çok güzel çiziyorsun.
İnternette gördüm öyle bir.
Oldukça başarılı.
<laughs>
Suratına gelirse karışmam demedi deme valla.
Dur neyse. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Kolay gelsin. Oluyor mu?
Oluyor mu? Sana sormak lazım. İçimizdeki usta sensin. Olmaya da bilir. Bir de ters oluyor böyle ama olsun da.
Ters olmaz. Ters daha kolay olur bazen bak. <laughs> Şöyle tutacağım. Sonda hızlı da değil. Yavaş bir hareket var. Şöyle. Hop. Yani mala bir yerde yukarı doğru hafif bir ya da sağa sola doğru. Al bakalım. Ters de kolay.
Evet, dediğini şimdi anladım.
Ha?
Seni izlemeye çalışıyor yan taraftan.
Sağlıver onları istersen gayrı.
Tamam.
Evet, kümesimizin son hali. Güzel bir görüntü oldu. Nasip olursa üstünü kapatacağız 3-5 gün sonra. Malzeme siparişi vereceğim. Arka tarafa da aynı şekilde bunun gibi bir odun kömürlük kalorifer sobası yeri yapacağız. Tavuklara da bir tane hat çekeceğim. Küçük. Belki bir petek koyarım, bir şey koyarım. Kışın normalde bizim tavuklar hayvanların yanında evin altında oluyor. Burada boşta üşürler. Eksi 15'e kadar hava düşüyor.
Üstünü çatıyla kapatacağım. Nasip olursa sobadan da bir küçük hat çekeceğiz. Ya boru dolaştıracağım. Alttan ısıtma borusu ya da petek koyacağım ki hayvanlar kışın üşümesin, bir de rahat etsinler. Güzel bir görüntü oldu ama. Oo. Herhalde bu taze son fasulye.
Son.
En son.
Aynen öyle. Bahçenin son fasulyesi.
Bunun bir ilki güzel, bir sonu. Yani her zaman güzel de ilkle sonu efsane diyeyim, daha doğru olur. Sonda bir daha bulamayacağız. İlkte de özlemiş oluyoruz.
Evet.
<laughs> Difrize atıyoruz ama difrizdeki ne kadar da olsa
Valla bana göre kışın taptaze çıkıyor mu hormonsuz doğal bir şekilde mis gibi oluyor.
o ayrı canım, yine doğal oluyor. Ama böyle fasulyeden koparıp da pişirme işi artık bitti.
O bitti. Artık nasip olursa kışın difrizimizdekileri yiyeceğiz.
Bayağı difrize de bir şeyler attık. Fasulye, domates,
Evet. Fasulye, domates, biber koyduk ama biraz daha biber almam lazım.
biber.
Hiç pazara gidemedim birkaç haftadır.
Yarın pazara bakayım. Yarın gidelim.
Evet, taze şöyle güzel çıtır çıtır biber bulursak biraz daha koyalım. Kışın çok güzel oluyor.
Tamam. Eline sağlık şimdiden.
Afiyet olsun.
Bu hafta gene işe çağırabilirler. Herhalde gideceğiz. 10 sene mi? Toplamda 10 seneyi bulmuştur orada çalıştığım. Üniversiteye giderken 3 gün okula gidiyordum. 4 gün gece gündüz çalışıyordum. Bazen okulda uyuyordum böyle. <laughs>
Ay kıyamam.
Ya adam yokmuş, mecburen kıramayacağız. Süleyman abi için yapacağız.
Dayım bir tane ya.
Yıllarca çalıştım. Bir de sağ olsun emeği çok. Yani düğünde arabasını verdi.
Allah razı olsun.
Bir ihtiyacımız olsa sürekli alo dedik. Dayı şu var, dayı şu var.
Allah razı olsun vallahi.
10 sene yanında çalıştık, dile kolay. Şimdi adam yok. Hem de çalışalım yani ara sıra. İyi olur.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Yorulduk mu?
Yorulduk. Sen evle, ben dışarıyla, tavukla, fasulye.
Evet. Fasulye. Son fasulye.
Al bakalım. Makarna mı yiyecektik?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin.
6 ay nasıl bekleyeceğiz biz şimdi? Yok, 6 değil 8 ay falan.
Neyi?
Fasulyeyi.
<laughs> Diyorum neyi bekleyeceğiz acaba? <laughs> Dolapta var ya işte Allah'ın izniyle.
Desene önce nasıl beklediyse öyle bekleyecek. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Anneciğimin de ellerine sağlık. Bu sene Allah çok fasulye verdi.
Evet. Minik bahçeyi toplamaya yetiştiremediler. Maşallah her gün topluyorlardı.
Annemin evet bereketlendi fasulyesi maşallah.
Videomuza da burada veda edelim. Nasip olursa oraları kapatacağız. Eğer işe gidersem birkaç gün gene bir iki gün video olmayabilir. Ondan sonra daha evine gideceğiz. Orayı da kışa hazırlayacağız bir yandan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.